Evet sayın seyirciler, bugün Kültür Park'ta Dulkadiroğlu ilçesinin Muhtarlar Dernek Kongresi vardı. Resul Aslanhan Dernek Başkanı Kanal Maraş'ı davet etti. Biz de ekip arkadaşlarla birlikte intikal ettik Kültür Park'a ve kongre sürecini çekmeye başladık. Sayın Başkan sahneye çıktı, Resul Aslanhan konuşmasını yaptı, teşekkür konuşmasını. Sonra denetim ve faaliyet raporu okunmaya başlandı. Akabinde bir sessizlik oldu salonda. Başkan geliyor dediler. Biz de beklemeye başladık. Büyükşehir Başkanı geliyormuş Kahramanmaraş'ın. Tabii takdir edersiniz ki günler öncesinden de Resul Başkan'la, dernek başkanıyla bir makamında atışması olmuştu Hayrettin Güngör'ün. Biz de içeride bekliyoruz. İçeride beklerken 10 dakika geçti, 15 dakika geçti. Bana bir telefon geldi. Arayan Resul Başkan, Resul Aslanhan. Abi dedi, rica etsem Büyükşehir Başkanı içeriye girmiyor. Sen varsın diye. Rica etsem abi dedi, kongre herhangi bir tatsızlık yaşanmasın. Ben de Resul Aslanhan'ı gerçekten seven bir insanım. Herhangi bir problem yaşanmasın diye gittim divan heyetinin masasının üstünden mikrofonu aldım. Salona dönerek de bir tepkimi koydum, konuştum ve salonu terk ettim. Arkam sıra muhtar arkadaşlar geldi, özür dilediler. Ben buradan biraz sonra canlı yayında da dile getireceğim Hayrettin Güngör'le ilgili düşüncelerimi. Sevgili başkanım da o salondaydı. Ahmet Çabukel, il başkanı İYİ Parti'nin. O da şahit oldu. Sayın Başkanım, Kahramanmaraş'ta yaşamayanlar yaşanıyor. İnsanların anayasa gereği herhangi bir basının hiçbir yerde çıkarılamaz. Çekim yapmasına engel olunamaz. Ama Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı kendini böyle herkesten bir üstün görme, dedim dedik, bilmem tuttum duduk misali. Ben de orada tartışma yaşanmasın diye salonu terk ettim. Bu konu hakkında da şahitsiniz, ne söylemek istersiniz?
Şimdi ben ilk başta siz böyle kalkıp mikrofon alıp çıkarken de söylediğiniz şey bende inanılmaz bir soğuk duş etkisi yarattı ve çok üzüldüm. Hakikaten çok üzüldüm. Yani bir basına sansür nasıl yapılabilir? Anayasal bir hak. Basın olmak, basın hürriyeti, bunu herhangi bir konuyu haberleştirmek basın hürriyetidir.
Evet.
Nitekim siz oraya davetli olarak gitmişsiniz. O davetli bir mekana Büyükşehir Belediye Başkanı siz o salonda olmadığınız için girmemiş.
Olduğum için girmiyor.
Olduğunuz için girmiyor ve daha sonra sizin oradan çıkmanız için birkaç kişiye telefon ettiriyor. <clears throat> Bu çok ayıp, bu üslupsuz bir davranıştır.
Divan başkanına da söylemişler. Divan başkanı ben çıkın diyemem demiş Ramazan Muhtar. Onu da bir dipnot olarak söylemiş olalım.
Şimdi ben Kahramanmaraş'ın kültürünü bilmeyen, Kahramanmaraş insanını tanımayan, Kahramanmaraş'ın sorunlarının 2,5 yıl sonra biz artık öğrendik, bundan sonra Maraş'a gereken hizmeti yapabiliriz diyen bir insandan görüyoruz ki Büyükşehir Belediye Başkanı olmaz. Az önce sizin bu olayınızdan sonra ben çok üzüldüm. Hakikaten o içeride de soğuk duş etkisi yarattı. Ben daha sonra sizden sonra Sayın Güngör geldi, oturdu ve konuşma da yaptı. Akabinde çıkarken de ben kendisini durdurdum. Sayın Başkan, dün Fatmalı Mahallesi'ne gittik. Orada bir su sorunu var. Oradaki vatandaşların evlerine su gitmiyormuş. Bilginiz var mı bilmiyorum ama bu konuda bir şey yapmanızı istiyor vatandaşlarımız dedim. Bana dedi ki size yaptığının benzerini, siz temsil makamındasınız, öyle giderek olmaz bu iş dedi. Ya şimdi ya öyle bir belediye başkanıyla karşı karşıyayız ki tam bir manipülatif konuşmalar. Şimdi biz kendisinden defaten randevu istedik, vermedi. Vermedi yani. Buna da çok kişi şahit. Sonra arkadaşlarımız genel merkez vasıtasıyla, kendilerinin genel merkez vasıtasıyla istediler. Ona da vermedi ya da yani ne bileyim top çevirdiler diyelim. Nitekim bugün de yaşadığımız olaydan sonra ben çevirdim ve bunu söyledim. Büyükşehir Belediye Başkanı şunu bilsin. Biz siyasi partiler vatandaşı temsil ederiz. Vatandaşın sorunlarını dile getiririz. O sorunları bizatihi iletiriz. Basın da aynı şekilde hem vatandaşın sorunlarını hem de diğer insanların sorunlarını, yani kendi siyasiler, Büyükşehir Belediye Başkanı dahil herkesin sorununu haberleştirir.
Köprü vazifesi yaparız biz yani, evet.
Köprü vazifesi yapar. İnsanların bilinçlenmesini, onları bilgilendirmek amacıyla bu işi yaparlar. Bu anlamda Sayın Güngör'e buradan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sayın Kanal Maraş'a, Mustafa Karaarslan'a yapılan bu hareket dolayısıyla kendisini kınıyorum. Ancak daha da öteye geçip şunu söylemek istiyorum. Bakın, bu insan Kahramanmaraş'ta yaşıyor, Kahramanmaraş'ta yaşayacak ve muhtemelen Kahramanmaraş'ta ölecek. Ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum, Kahramanmaraş'ta yaşayacağım ve muhtemelen Kahramanmaraş'ta öleceğim. Siz Kahramanmaraş'ta yaşıyorsunuz, 2 yıl sonra burayı terk edeceksiniz. Onun için bu insanlara zarar veremezsiniz. Böyle bir hakkınız yok. Kurumsal nezaketi kendi nezaketsizliğinize kurban edemezsiniz. Buradan sizi uyarıyorum. Lütfen kendinize gelin, kendinize çeki düzen verin. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım.